İyi oluyor, çalışıyorum, öksürüyorum. Öksürüyorum.
Değişiyor.
Hı hı.
Ee, Antalya'mızın özellikle Isparta Burdur bölgesinde burası göller bölgesidir ve sadece barajlar değil, bunlardan göller de etkileniyor.
Evet.
Biraz ağrı, ağrı,
Aslında o da konuşulabilir.
Hı hı.
ağrıların geçti mi?
Keza Konya bölgesinde yine çok yakınımızda Beyşehir ve Seydişehir göllerimiz de burada çok ciddi etkileniyor.
Gölleri var.
Küresel krizin etkilerini biz göllerimizde de görebiliyoruz. Çok net görüyoruz.
Detay görüntü.
Antalya'mızın yaklaşık nüfusu iki buçuk milyondur. Ve bu nüfus sayısıyla Antalya'mız Türkiye'nin beşinci büyük nüfusuna sahip bir ilimizdir. Antalya'mız sadece iki buçuk milyon nüfusu barındırmanın dışında yaklaşık yılda yirmi milyonu, ki rekor düzeyler geliyor, rekor düzeyler açıklanıyor, yirmi milyon turiste de ev sahipliği yapmaktadır. iki buçuk milyon nüfusun yanına koymuş olduğumuz yirmi milyon yabancı turistle beraber Antalya'mızdaki doğal kaynakların üzerinde ciddi bir baskı oluşmaktadır. Nedir bu baskı? Antalya'mızın su kaynakları kırk gözlerden beslenir. Ee, Yaklaşık yirmi beş kilometre Antalya'nın kuzeybatısında yer alır. Su sondaj kuyularıyla beraber şehri besler. iki buçuk milyon nüfus artı yirmi milyon turist çok ciddi bir rakamdır. E, turizmin gelişmesi bizim için evet önemli, ekonomi için önemli, bölge için önemli, yerel halk için önemli ama bunların bize getirmiş olduğu e, baskıyı da, doğal kaynaklar üzerindeki baskıyı da unutmamak gerekiyor. E, Kırk gözlerimizin yetmiş altı yılından bugüne kadar çok ciddi bir ivmeyle düşen debi miktarları vardır. Saatte on dört metreküpten şu anda yaklaşık altı metreküp saate düşmüştür ve bu ivmelenme devam ederse önümüzdeki yıllarda biz içme suyu konusunda ciddi problemler yaşayabileceğimizi düşünüyoruz. yetmiş altı yılından bugüne kadar çok ciddi derecede bir debi düşüşümüz var. Bunun sebepleri var. Nedir bu sebepler? Bunlara konuşmak ya da anlatmak gerekirse bölgemizde yasal ya da kaçak sondaj kuyularıyla çok ciddi şekilde su çekilmektedir. Bunların kontrol altına alınması gerekmektedir. İkincisi, sanayi bölgesine buradan aktarılan bir debi vardır. Bunun dışında hayvancılık, bölgedeki tarımsal kooperatiflerin su tüketmesi, daha üst kotlarda, bölgeyi besleyen daha üst kotlarda yapılan barajlar dolayısıyla havza beslenememekte ve su debimiz düşmektedir. yedi sekiz Aralık tarihlerinde şehrimizde yapılan Hayalimizdeki Antalya sempozyumumuzda akademisyenlerimiz hem küresel iklim krizlerinden bahsettiler, hem bölgenin su kaynaklarıyla ilgili güzel sempozyumda konularımız vardı. Akademisyenlerimizin ve e, konu hakkında bilgisi sahibi olanların bu sempozyumda çok büyük katkıları oldu. Ben buradan şehri yönetenlere, yönetmeye aday olanlara, karar vericilere sesleniyorum. Lütfen kent sempozyumunun sonuç bildirgesini masalarının üzerinde bir kılavuz olarak tutmalarını istiyorum. Ee, burada kurumlar arasındaki iletişim çok önemli. Kamu kurumlarımızın arasında çok ciddi bir e, bağ kurulmalı ve suyu ortak olarak yönetmeliyiz. Su bizim için siyaset üstüdür. E, siyaseti bir kenara bırakmalıyız. Yarınımız için, Antalya'mız için, geleceğimiz için suda beraber projeler üretmemiz gerektiğini düşünüyorum. Şu anda gömlek, ceketle sadece ben değil, şortla gezenleri, tişörtle gezenleri görüyoruz. Bu tüm dünyanın zaten artık gündeminde olan küresel bir kriz, iklim krizi. Ülkemizde aslında sulara baktığımız zaman yüzde doksan yedisi aslında tuzlu sudur ve kullanılamaz. Antalya'mızda baktığımızda göz, al, göz alabildiğine güzel bir manzaramız var ama biz bu suyu içme suyu ve kullanma amacıyla kullanamıyoruz. Tüm dünyada kullanılabilecek suların miktarı yalnız da yüzde üçtür. Bu yüzde üçlük kısmın da yaklaşık yüzde yetmişi buzullardadır. Yüzde geriye kalan otuzunu biz ancak yeraltı ve yüzey sularından kullanabiliyoruz. İklim değişikliğiyle beraber yeraltı su, yüzey sularımızı tükettik, yeraltı sularımızı da hızlı bir şekilde tüketmeye devam ediyoruz. Meteorolojik olarak bunların tabii ki e, bilimsel anlamda analize etmek gerekiyor ve yaptığımız bu analizler sonrasında bir sonraki dönem için suyumuzu daha kontrollü kullanıp gerekli önlem ve tedbirleri almamız gerektiğini düşünüyorum. Muhakkak iklim krizinin etkisi var. E, dolayısıyla iklim krizinin sadece ülkemizde ve Antalya'da değil, tüm dünyanın kabul etmiş olduğu bir iklim değişikliği var. Dolayısıyla karar vericiler, ülkeyi yönetenler bu konuda önlem planlarını yapmalı ve bunları bir an önce uygulamaya başlamalıyız diye düşünüyorum. Ve net bir şekilde görülecektir zaten.
Tamam.